Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla yine sizinle beraberiz. Ee, biz neredeyiz? Artvin'in Yusufeli ilçesinin e, Barhal e, köyündeyiz. Yani internetten o kadar çok güzel yorumlar okuduk ki, yani e, karavancılık, kamp, çadır, işte e, yayla. Yani biz bu amaçla e, internetteki yorumları görerekten e, bu kadar yolu kat ettik. Geldiğimize değdi mi? Evet, güzel, doğanın içerisindeyiz. Bir nehir kenarındayız. Ama burayı bulmak için de bayağı büyük bir mücadele ettik. Şöylece bir bahsetmek istiyorum. Yani Yusufeli zaten baraj suyunun altında kaldı. Yeni Yusufeli bir yığın beton diyebilirim. TOKİ'nin yapmış olduğu evlerle. Yani içindeki ruhunu kaybetmiş. Eskiden işte içinden nehir geçen, rafting yapılan Yusufeli'nin yerinde işte tepelere, yükseklere kurulmuş, ruhunu kaybetmiş beton yığınlarıyla insanları bir araya topladıkları yer haline gelmiş. Yusufeli'nde çok bir şey beklemiyorduk zaten ama Barhal'da gerçekten hani hem yayla hem hafta sonunu burayı da geçiririz. İşte nehir kenarında dinleniriz. O bakış açısıyla yolumuza çıktık. Yusufeli'nden otuz kilometre ileride yaklaşık bir saatlik bir yolla geliniyor. Buraya gelmek isteyen arkadaşların bir kere yükseklik korkusu olmaması lazım. Panik atağı olmaması lazım. Anksiyetesi falan olmaması lazım. Bunları niye söylüyorum? onuncu kilometreden otuzuncu kilometreye kadar, yani bu, bu köye gelinceye kadar yol o kadar kötü ki arkadaşlar, o kadar dar ki, yani iki, ben üç kere e, karşımdan araba geldi. Üçünde de e, ben ileri gittim, o geri gitti. Geniş bir yer bulduk. O şekilde birbirimize yol vererekten e, seyri seferimize devam edebildik. Yani iki arabanın geçmesinin mümkün olmadığı bir yirmi kilometre yüksek bir kanyon, şarampol ve uçurum. Ee, o yüzden panik atağı olanlar, anksiyetesi olanlar ee, ve yükseklik korkusu olanların buraya ben gelmesini tavsiye etmiyorum. Yani internetteki o videoların birçoğu şişirilmiş videolar. Yani buranın halkı da bana e, kızmasın. E, tamam çok ilerilerde, yani daha biz buradan bir buçuk iki saat gidersek e, çok daha iyi yaylalara çıkacakmışız ama öyle bir yol yok burada. E, burada birçok H E S kurulmuş.
E, Çoruh Nehri'ne bağlı, e, Çoruh Nehri'ni besleyen birçok kol var. Nehirler, ırmaklar. Biz de o kollardan, ırmakların birindeyiz. Hani Çoruh Nehri'nde rafting var deniyor. E, en azından bir rafting yaparız dedik. E, rafting yapacak şu anda bir yer yok burada. Bir işletme yok. Yani internet videoları tamamen şişirilmiş. İnsanları buraya çekmek için yapılmış e, bir olgu. Ama e, şunu söyleyeyim. Doğanın içindesin, tamam. Ee, Erzurum'dan Artvin'e gelirken e, çok güzel yerlerde var. Mesela Tortum ilçesini geçtikten sonra e, Uzundere Belediyesi ve ilçesine bağlı olan Tortum Şelalesi var arkadaşlar. elli metre yükseklikten dökülüyor. Orayı şiddetle görmenizi tavsiye ederim. Şelaledeki aktivitenizi bitirdikten sonra Yedi Göller var. Yani yaklaşık işte bu Yusufeli'ne gelmeden kırk kilometre geride. Yedi Göller'de piknik yapılacak yerler var. Yani e, göl ve su kenarında e, sizi kamelyalar bekliyor. İşte masaları hazırlanmış, düzen hazırlanmış. Min, e, küçük bir ücreti var oralara girişlerin ama böyle su kenarında, göl kenarında kafanızı dinleyeceğiniz, e, böyle e, bir kahvaltı yapabileceğiniz yerler mevcut. Ama e, burada gerek HES'ler, gerekse şu anki bulunduğumuz noktaya beş yüz metre ileride e, bir çalışma var. Çimento fabrikası çalışması. Yani iş makineleri burada sürekli çalışıyor. Yeni yollar açılıyor. Yani buranın doğası üç dört yıla kadar tamamen bozulur. Yani biz acımasızca doğayı tahrip ediyoruz. Madenler uğruna bu cennet vatanı perişan ediyoruz. Yani çimento zaten HES'lerle e, buradaki suların debisi düşüyor. Buradaki su e, yani zaten kuraklık var biliyorsunuz. E, birçok bitki örtüsü ve hayvan örtü, hayvan çeşitliliği azalmakta. E bir de sen geliyorsun buradan maden için yollar açıyorsun. Doğayı katlediyorsun, çimento fabrikası kuruyorsun. Yani buradan yetkililere de sesleniyorum. Yani nereye gidiyoruz? Ondan sonra da iklim yasasına imza atıyoruz. Yani ilk önce bir kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Yani ee, burası bu kadar arkadaşlar. Gelmek isteyenler benim bu videomu seyredip bu tavsiyelerime kulak asıp öyle gelsinler. Bizi takip etmeyi e, unutmayın. Videolarımızı seyredin. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. Sizleri seviyoruz.